Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Outlast oynuyorum. Valla şu mikrofonun bayağı uzak, ya uzak bayağı uzakta değil de yani sesimi fazla iyi alabiliyor mu o belli değil açıkçası. Şöyle yürüyelim. Ok. Space var. Şunun azıcık sesini kısmaya düşünüyorum. Şuradan. Bu. Ok. Biri mi konuşuyor? Biri var ha orada. En son işte elektrikleri kesmişti bir tane herif. Biz onu açmaya geldik. Anladığım kadarıyla. Bu ne? There was pumps in the main breaker to restart generator. Tamam. Bu ne be? Kafası gitmiş mi? Ha, o da var şurada, ona bir bakalım. Pump room ha. Tamam. Ya şimdi aklım çok bunda kaldı. Çok bok gibi bir şey var. Parlayan bir şey gördüm mü alacaksın. Şimdi benim için istemedi, o yüzden kapıyı kapatacağım. Evet. Ne oluyor? Aha, burada bir tane daha var. Burası da pump room. Burada da bir tane var. Bunu da aç. Şunun altına saklan. Bekle. Ah, hiç hiç mesemedi. Buralar. Çünkü biri geldi. Onu anladım. Ananı. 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 Yok, daha korkmadım ama. O, bu ne? Abi git lan.
Ananı sikeyim. <gasps> Pezevenk. Amca elim ayağıma dolaştı. Ah kapı. Saklan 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 saklan. Ananı sikeyim. Tek kulakla çıkarım, yemin ediyorum çıkarırım. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Burayı bulmasaydım yarağı yemiştim biliyor musunuz değil mi? Ananı siktimin çocuğu. Buraya mı geliyor? Dolaplara bakıyor lan. Oğlum dolaplara bakıyor. Abi. Ananı sikeyim. Şimdi ne diyorum ben? Gitti mi? Şurada bir şey var. Onu da açalım. Evet, her şeyi hallettik şu anda. Şunu bir takalım. Oha, sifiri karanlık şu anda. Şu anda gidip onu açmamız gerekiyor. Ananı sikeyim. Ah. Ah siktir.
Sorry, my son.
I'm sorry my son. I didn't.
I didn't want to have to do this to you.
Ah.
But you can't leave. Not yet.
Ay tipini sikeyim.
There is so much yet for you to witness. Will you see it?
Bu tip ne lan? Vay Allah belanı.
Can you?
Oha ne oldu? Aa, askerler gelmiş.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
The war, war dedim ki. Ben söyleyemedim bile.
The only way out of this place is the truth.
Oha ne oluyor? Adam uçuyor.
Accept the gospel.
Oha oha, ne oluyor oha.
All doors will open before you.
Oha. Dur, alt yazıları okuyamadım. Aa, bayıldık biz. Gittik vallahi gittik. <clears throat> Ay ay. Oy, fazla bağıramıyorum. Şu anda saat kaç? Bir ona bakacağım. Ya bilgisayarıma bir bakayım. Aynen, saat 12 olmuş. Gece. Çift 0 15. Ben videoyu ne zaman başlattım lan? Kaç dakika oldu ki şu anda? Aa, galiba 13 12 13'te başlattım. Aa, bura ne? Tamam. Tamam. Bir şey geldi. Not. Tamam. Bu kısaymış, bunu okuyacağım. Ama çevirmeyeceğim. Asla yani çevirmek çok sıkıcı geliyor. Okey. Evet, ne yapacağım ben burada şimdi? Abi. Aa, eyvallah. Cansın kardeş.
Back, no more sleep. Back! Get back! Get the fuck away from me!
Kapanmıyor. Merhaba abi. Ananı sikim, kaç.
Who's this?
Ben senin amcanım.
Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Bu ne lan?
As would I.
The preacher asked us
Allah belanı versin, bu ne? Sende var mı?
It would be impolite.
not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
Pardon abi, ben gidiyorum.
I want his tongue and liver. You look like you've seen a ghost.
Öf. Bu ne lan?
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Abi ben nasıl bir yere geldim ya?
They were waiting for us in this place. Billy understood.
Always been here.
Buradan mı geçeceğiz ki? Ay o ses ne? O ses ne? Ay abi abi. Ah! Ben de sikeyim.
What the fuck is the matter with you?
Koşamıyorum da. Shift tuşu bozuk mu oluşmuş amına koyayım.
You're sick.
Ben şu tamamen kulaklığımı çıkaracağım. Al şu tarafa. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Ya ben şu an gerçekten 9 dakika boyunca yani olabildiğince korktum. Hani kendi açımdan da ben şöyle adam parmakları bok gibi. Olabildiğince korktum ben, hani siz de bunu yansıttım mı hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama gerçekten şu an altımı sıçıyorum yani. Gecenin 12 olmasına rağmen hani bayağı berbat bir durum. Bugün neden ne? Bugün ayın 12'si, 12 Aralık Cuma. <clears throat> Vallahi arkadaşlar bölümde eğlendiyseniz yani bir abone olursunuz yani, bir de yorum bırakırsınız diye umuyorum, hani ne bileyim. <laughs> Ben de saçmalamaya başladım arkadaşlar zaten, bundan sonra da ne yaparım hiç bilmiyorum, ya uyurum ya da hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kendinize Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.